Beş sekiz. Bir dört beş sekiz. Şey yapıyor, sadece kahve içiyor, bize şey yapıyor.
yirmi dokuz olmadı. yirmi dokuz olduğu an alıyoruz.
Böyle bence Şey,
Tamam. Açık bir alan varsa mesela şu alanları kapatabilirsin. Seninkini vereceğim de sen kendininkini ver.
لا الأنسة شافت ال
Bir, iki, üç.
Kursumuz e, başlangıç itibariyle Nisan iki bin yirmi dört tarihinde e, proje kapsamında fikir olarak ortaya çıktı. E, Bu Nisan iki bin yirmi beşte ilk kursumuzu açtık. Ee, yine yirmi üç kursiyerimizle başladık. Yarısı e, Suriyeli vatandaşlarımızdan, yarısı da ev sahibi vatandaşlarımızdan oluşan bir e, kurs grubundan bahsediyoruz. E, birinci grubumuzu belgelerini verdik. Onları tamamladık. Şimdi ikinci grup kursiyerlerimizle çikolata üretimine devam ediyoruz. Biz kursiyerlerimize e, kurumumuza da ait olan e, patentini almış olduğumuz Instagram sayfası Sanchocopian üzerinde reklamlar e, ve, ve WhatsApp durumları üzerinden ulaşmaya çalışıyoruz. E, bunun yanı sıra broşürlerimiz var. Broşürlerle e, sosyal medya üzerinden ulaşmaya çalışıyoruz. Bu sektörde aslında bu alanda e, yetişmiş iş gücüne ihtiyaç olduğu söylendi. E, biz de kadınlarımızı bu yüz on altı saatlik bir eğitimden sonra iş gücüne kazandırmayı hedefliyoruz. E, projemiz e, beş yıllık bir süreyi kapsıyor. E, ayda bir grup açtığımızı düşünürsek beş yıllık süre içerisinde dikkate değer sayıda kadınlarımıza ulaşmış olacağımızı tahmin ediyoruz. yirmi üç kişilik birinci grubumuz vardı. İkinci grubumuz yine yirmi üç kişiyle açtık. Yani kırk altı kursiyerimiz olmuş olacak.
Bayanlara burada e, ekseri daha çok böyle e, hem burada bir sosyal bir faaliyet olarak hem de kendi geçim kaynağını evde sürdürebilmek adına evde bir şekilde çikolata üretimi yapıp e, satışını yapabiliyorlar. Ayrıyeten çevresine e, ve ailesine ekstra bir gelir kaynağı gibi olabiliyor. Ya burada çikolatalarımızı tamamen kendi kursiyerlerimizin yaptığı çikolataları e, kendileri el becerikleriyle yapıyorlar. Biten yapılan çikolataların da e, kursiyerler aralarında paylaşıyorlar. Herhangi bir satış yok burada. Butik çikolata e, hazırlama kursunda burada yüz on, yüz on altı saatlik bir eğitimimiz var. yüz on altı saatlik eğitimden sonunda uygulamalı sınav ve e, yazılı sınavlarla, sonuçlarla e, verilip daha sonra sertifika alıyorlar. Yani sertifikalı herhangi bir yerlerde işlerine yarayacağını düşünüyorum.
E, aldığım sertifikayla ileride kendime bir iş yeri açmayı planlıyorum. Çünkü günümüzde butik çikolata çok fazla ilerlediği için kendime güzel bir iş yeri açmayı planlıyorum yani.
Bizim de gelme nedenimiz çikolatayı öğrenip evimizde yapıp satış yapmamız imkanı olup gençlerimizin, hanımlarımızın evde oturup da iş üretmemiz bence iyi olması için.
Kadınlara e, gelmek e, tavsiye ederim. E, çok faydalı. E, hızlı bir şekilde e, iş bulabilirsiniz.